Kuzey Yılmaz'la oyun zamanı.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle beraber Morpa Kampüs tanıtacağım tek başıma. Şimdi ilk önce şuradan gördüğünüz gibi dersler, sınavlar, oyunlar. Tabii biz oyunlara gireceğiz. Amiral Battı, benzin istasyonu, boyacı amca, çöp arabası, eksik parçalar, eşya deposu, garaj yolu, hangisi farklı, hızlı takip, mantık terazisi, Mucit Tonton, park sırası, polis görev başında, satranç, sayı piramidi, tavukları sırala, yangın sireni, balık dansı. İkinci sayfaya geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sayfaya geldik. Balık saymaca, çatı kapatmaca, hayaleti yakala, hayaleti yakala, hayaleti yakala, hediye gemisi, incirleri topla, kelime oyunu, kuzu saymaca, otobüs şoförü, rakamcı zeprin, sözcük yap, sözcük yap 2, toplama, yük kamyonu. Şimdi baştan oynayalım arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz. Şimdi buradan böyle çevirelim. Birbirimizin gemilerine vurmaya çalışacağız. Vurmaya çalışacağız. Şu an o oynadı ilk. Ben bastım, olmadı. Oh. Şura diyorum arkadaşlar. Ah, gördüğünüz gibi arada bir vuruluyoruz. Genellikle herkes arkaya saklar bu oyunda. Geminin ikinci parçasını buldum arkadaşlar. 3. O da benim bir gemimi vurdu. Ben de onun bir gemisini vurdum.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Arkadaşlar son bir hamlemiz kaldı. İki hamlemiz kaldı. Oh. Ve kazandık. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyunumuza geçiyoruz. Benzin istasyonunu oynuyoruz şimdi. Bizim araba şu. Bunu kullanmayı ben de bilmiyorum. Şöyle gideceğiz herhalde. Yok.
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Bu da bayağı zormuş. Ama oyunun kendisi çok iyi. Bir tane eksiğimiz kalmış. Acaba şu benzin istasyonundaki yapsak olur mu? Bir deneyelim bakalım. Şu an deniyorum, deniyorum, deniyorum. <laughs> Ama tabii arkadaşlar siz de bunu yükleyin, çok zor. Başla dedim, başladı. Bakalım doğru mu yapmışım? Doğru yapmışım. Puanım. Ya bir puan daha alsaydım arkadaşlar güzel olurdu. 399 puanla geçtik. Arkadaşlar şimdi boyacı amca oyununu oynuyoruz. Bakalım. Bastım. Şimdi bu resmi yap diyor. İstersek bize istediğimiz resmi yapabiliyoruz ama ben bir yine de bunu yapmayı deneyeceğim. Çünkü çok zor getirmesi. Bu bilgisayar herhalde yavaş oynuyor. Bu dedemin bilgisayarı, ondan yavaş azıcık. Bakalım doğru mu yapıyoruz? Tabii kasıyor. Çünkü biraz eski.
Ne de olsa deneme bilgisayarı. Çok zormuş ama arkadaşlar. Ben başka bir resim yapmayı deneyeceğim acaba. Benim okulda hep yaptığım bir tane resim vardır. Onu yapacağım. Hep okulda bir tane resim yaparım. Şudur. Şu an çiziyorum. Neyse vakit kaybetmeyelim. Siz bunu böyle boyarsınız. Siz karar verirsiniz. İkinci oyuna geçelim. Arkadaşlar şimdi çöp arabasını oynayacağız. Dördüncü oyunumuz. Şimdi bakalım nasıl oynanıyor. Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Kapatacağım. Neyse beşinci oyunumuza geçelim. Arkadaşlar beşinci oyunumuz eksik parçalar. Şimdi bakalım eksik parçaları bulacağız oyundaki. Yapboz gibi işte. Şimdi burada eksik ne var? Bu buranındır ama nasıl götürülüyor? Evet. Şimdi nerenindir? Arkadaşlar iki kere tıklanıyor. 3. Bakalım üçüncümüz nedir? O. Ben şu diyorum. Sağdaki. Tamam. Mavi. Bulduk. Bu da böyle bir şey. Altıncı oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu da böyle bir şey. Bu da böyle. Şu an hızlı hızlı geçiyorum. Bu. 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 Bu da böyle. Bu da böyle.
Bu da böyle. Bu video çok uzun olacak. Gerisini siz deneyin. Arkadaşlar, Morpa Kampüs sadece 15 gün tatillerde bedava. Ondan siz de isterseniz bedavaya alıyorsunuz. Tabii ama 15 gün tatil bitince biraz paralı ediyor. Ondan bu kadar. Görüşürüz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.